Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim sizlere hamursuz arabaşı tavuk çorbam. Görmüş olduğunuz gibi mis gibi bu tarifi ablamın evinde yapıyorum size. Haydi bismillah deyip tarifime başlıyorum. Daha önceden haşladığım tavuklarımı diddim ve suyu hala duruyor, tavuk suyum bu şekilde. Daha sonra da bir su bardağı kadar unumu güzelce altını yaktım, kavuruyorum. Sürekli karıştırarak unumu kavuruyorum. Altı kısık bir şekilde, topaklanma olmadan bu şekilde sürekli karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi unların rengi pembe olana kadar karıştırmam gerekiyor. Sürekli karıştırıyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi rengi pembeleşti. Güzelce bunu bir kabıma alıyorum. Buraya aktarıyorum. Ve bunu güzelce çırpıyorum. Unlarımı soğutuyorum sıcak olduğu için. Üzerine de çırparak soğuttuğum unlarımın üzerine bir su bardağından biraz fazla su koyuyorum. Güzelce pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Ki tavuk suyuma koyduğum zaman topaklanma olmasın diye soğuk suyla bu güzel çırpıyorum. Çırptığım unumu altı yanan tavuk suyumun üzerine ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra güzelce karıştırmam gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum. Sonra tavama sıvı yağ aktarıyorum ve tavuk suyu da yağlı olacağı için sıvı yağını çok fazla ilave etmiyorum. Bu da sosu için yapıyorum bunu. Altı yanan tavama bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası koyacağım. Evet, domates salçamı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığından birazcık fazla biber salçasını ilave ettim. Güzelce kavuruyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber ilave ediyorum. İsterseniz nane de koyabilirsiniz. Bu şekilde güzelce kavuruyorum. Daha sonra kavurduğum sosumu çorbama ilave ediyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Bir on dakika böyle karıştırarak unum kıvama gelene kadar tavuk suyunu pişiriyorum. Çorbamın kıvamını oluşturmuş oluyorum yani. Güzelce çırpıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tavuk suyum kaynadı ve de kıvamı yerine geldi. Şimdi önceden diktiğim tavuklarımı suyuma ilave edeceğim. İsterseniz siz daha küçük de didebilirsiniz. Ben iri sevdiğim için iri iri diktim. Bu şekilde de bir on dakika çorbamı kaynatacağım ve üzerine bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bu şekilde on dakika.